Kitabım depremi anlatıyor. Depremzedeleri anlatıyor. Bizim yaşadıklarımız acıları anlatıyor. Daha doğrusu benim ailemin yaşadığı veya 11 ilin yaşadığı acıyı anlatıyor burada. Burada benim kayıplarım var. Adıyaman'da yaşayan damadım, torunlarımı kaybettim ben. Onların hayatını kaleme aldım. Depremi kaleme aldım. Yazdım, ağlaya ağlaya yazdım. Biraz zor oldu yazmak ama yazmak istedim. Çocuklarımı bu kitapta yaşatmak istedim. Kız torunum Ayşe İrem 13 yaşındaydı. Muhammed Kerem 8 yaşındaydı. Damadım 40 yaşında. Aydın Darbaş. Bu kitabın gelirini Adıyaman'da çocuklarımın okuduğu okullarda kütüphane açmayı düşünüyorum. Çocuklarımın adını o kütüphanelerde yaşatmayı düşünüyorum. Depremzedelerimizi unutmasınlar diyorum. Depremzedelerimize destek çıksınlar. Bu kitaptan alırlarsa, bizlere destek verirlerse, yani benim bu projemde destek verirlerse sevinirim diyorum. Yani bu kitaptan daha fazla gelir olursa ben Adıyaman'daki depremzedelere yardım etmeyi düşünüyorum. Ayşe İrem Darbaş, Muhammed Kerem Darbaş ismini vereceğim.